Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan Başkanlığında AFAD Müdürlüğümüzün koordinesinde Kış Mevsimi Trafik Tedbirleri toplantısı gerçekleştirildi.
Şanlıurfa'da Kış Mevsimi Trafik Tedbirleri toplantısı yapıldı. Toplantıda önceki yıllarda meydana gelen olaylar göz önüne alınarak özel önlem alınması gereken ulaştırma ve altyapı tesisleri, yerleşim yerleri ve benzeri etkili bilinecek alanların belirlenmesi, alınan tedbirlerin ve hazırlıkların yeniden değerlendirilmesi yapıldı.
Ee, Urfa çok yoğun kış geçiren bir il değil. Ama bazen geçen yıl olduğu gibi e, normalde uzun süre yoğun kar yağışının meydana geldiği bir bölge değil. Ama geçen
Valilik konferans salonunda gerçekleşen toplantıya Vali Yardımcısı, Merkez İlçe Kaymakamları, ilçe kaymakamları ve tüm belediye başkanları ile kurum yöneticileri katıldı.
görev bilinci ve sorumluluk bilinci içerisinde olması gerektiği ortaya çıktı. Geçen yıl e, biz de farklıyla çalışıyorduk. Bu bölgeyi de yakından takip ettik. Özellikle Antep bölgesi, bu bölgede geçen yıl biliyorsunuz hayat felç oldu. Geçen sene karla, karlı geçen gün sayısı normal üzerinde idi. Şehrin kara alışık olmaması, ulaşım başta olmak üzere birçok birçok unsuru da felçe uğrattı. Daha önceki sezonlarda olduğu gibi kazaların da meydana gelmemesi, halkımızın güvenliği sıkıntıya girmesi için gereken çalışmalarımızı titizlikle bütün kurumlar hassasiyetle yapmak zorunda. Bununla ilgili detaylara geçmeden önce bir es vererek önemli bir konuda hatırlatmak istiyorum. Tabii kışın ilgili sadece karla mücadele değil, ulaşımın sağlıklı bir şekilde yapılması değil, birçok alanlarda kapsayan geniş perspektiften bakmamız gereken bir konudur. Mesela evsiz vatandaşlarımız, vatandaşlarımız ve sokak hayvanlarımızın durumu, kış şartlarından olumsuz etkilenmemeleri adına bizlere ciddi vazifeler düşüyor. Belediyelerimizle ve sivil toplum kuruluşlarımızla işbirliği içerisinde vatandaşlarımıza kalacak yer ve sokak hayvanlarımızın da birçok ihtiyacını giderme noktasında gereken tedbirlerin alınmasını özellikle istiyoruz. Bu da insani bir durumdur. Son zamanlarda bu konuda da